Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün işaret dilinde ulaşım videosunun sonuncusunu çekeceğim. Hava ulaşımını. Hiç uzatmayayım, direkt başlayayım. Hava derken. Hava çok sıcak olduğu zaman şu hareketi yapıyoruz ya. Bunun daha yavaş hali hava. Hava. İki elim, avuç içlerim kendime bakıyor. Şu şekilde hava. Ulaşım derken sağ elim işaret parmağım açık. Önce boynuma götürdüm, sonra karşıya götürüyorum. Ulaşım. Ulaşım. Yolcu derken iki elim avuç içim birbirine bakıyor. Bütün parmaklarım açık. Kendimden karşıya doğru götürüyorum. Hafif çapraz ama bunun çok önemi yok. Karşıya doğru da götürseniz aynı anlam zaten. Yolu yaptım. Sonra sağ elimde işaret parmağım ve baş parmağım açık. Baş parmağım düz. İşaret parmağımı kırdım. Yukarıdan aşağıya doğru indiriyorum. Bu kişi demekti. Yola giden kişi manasında yolcu. Yolculuk derken sağ elimde orta parmağım ve işaret parmağım açık. Şu şekilde karşıya doğru gitti. Yolculuk. Yolculuk. İyi yolculuklar derken bütün parmaklarımı sağ elimde kapattım. Aşağı yukarıya salladım. İyi. İyi yolculuk. İyi yolculuk. Yani iyi yolculuklar demek aynı zamanda. Pilot derken sağ elim. Üç parmağımı kapattım. Serçe parmağım ve baş parmağım açık. Sağdan getirdim. Şu şekilde karşıya ve yukarıya doğru gidiyor. Bu uçak. Uçak. Sonra iki elimi yumruk yaptım. Öne arkaya yapıyorum. Pilot. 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 Hostes derken sağ elim, işaret parmağım ve orta parmağımı açtım. Çeneme götürüyorum. Sonra iki elimde de işaret parmağım ve baş parmağım açık. İşaret parmaklarımı büktüm. Yer işaretinde olduğu gibi alnıma götürüyorum. Sonra sağ elim avuç içim açık. Şu şekilde servis işareti, yani servis yaptığını düşünürsek hostesin o şekilde bağlayabiliriz. Tekrar gösteriyorum. Hostes. Elim gözükmedi sanırım. Tekrar ve son kez gösteriyorum. Hostes. Bilet derken iki elim bütün parmaklarım açık. Sağ elim ve sol elimi şu şekilde birleştirdim. Sağ elimi aşağıya doğru kırdım. Bilet. Gişe derken yine bileti yaptım. Sonra iki elimde de serçe parmağım, serçe parmağım, <laughs> işaret parmağım ve baş parmağım açık. İşaret parmaklarımı şu şekilde büktüm. Yukarıdan aşağıya doğru yapıyorum. Bu yer demekti biliyorsunuz. Bilet yeri, yani gişe.
Uçak derken az önce de dediğim gibi üç parmağım kapalı, serçe parmağım ve baş parmağım açık. Sağdan getirdim sola doğru yukarı çıkıyor. Bu fark etmez, böyle de yapabilirsiniz dediğim gibi. Bu uçak. Helikopter derken pervanesi var. Sağ elim işaret parmağımı açtım ve pervaneyi yaparak yukarı çıkıyorum. Helikopter. Bu uçaktı. Helikopter. Havaalanı, havalimanı derken uçağı bir yapalım. Uçak yeri. Az önce gişede gösterdiğim gibi işaret, işaret parmağım ve baş parmağım iki elimde de açık. İşaret parmaklarım bükük. Yukarıdan aşağıya doğru indiriyorum. Yer. Uçak yeri. Havalimanı, havaalanı, ikisinin de gösterimi aynı. Zaten ikisi de aynı. Paraşüt derken sol elimi şu şekilde parmaklarım aşağıya doğru bakıyor. Bu benim paraşütüm. Bu da insan. Bunu takip ediyor paraşüt. Şu şekilde paraşüt. Uçuş derken uçak işaretimi yaptım. Düz yukarıya doğru kaldırıyorum. Uçuş. Uçmak derken kanatlarımı yaptım. Çırpıyorum. Uçmak. Uçmak. Yükselmek derken iki elim avuç içlerim yukarıya bakıyor. Bütün parmaklarım açık. Aşağıdan yukarıya doğru yükselmek. Alçalmak derken sağ elim avuç içim aşağıya bakıyor. Alçalmak. Şu şekilde alçalmak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük videom bu kadardı. Kelimelerim bu videoda az oldu. Bu kadar kelime bulabildim. Unuttuğum, aklınıza gelen kelime varsa ya da şu konuyu da çeker misin derseniz ona da bakarım. Ya da önerileriniz varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.